Ay İrfancığım pembe dizinin sonunu kaçırdı.
Hayır hayır kaçırmadım.
Aa, demek burada seyrettin. Ne kadar acıklıydı değil mi? Leonardo'nun Mariana'yı sevdiğini, yani ona sevmesine rağmen sırf Leoncio Rebecca'ya söyler de Octavia bunu öğrenip kıza bir şey yapar diye aslında Isabella'yı sevdiğini söylediği an, ay nasıl hıçkırıklara boğuldum görmeliydin. Ah, demek sizler de seyrediyorsunuz. Ne kadar sevindim bilemezsiniz. Peki Signor Cordoba'yı kim öldürdü İhsan Bey? Ee, Ortega mı Victoria mı?
Vallahi ben en çok Mondragon'u beğeniyorum.
Ay, ne kadar şakacısınız İhsan Bey. Ne şirin komşularım var İrfancığım. Öyle tatlılar ki. Hele bu İhsan Bey. İhsan Bey. İhsan Bey. Ay tıpkı bizim Erzincan'daki komşu Gülsüm teyze.
Aa! Ama Gülsüm teyzenin göğüsleri daha büyük.
Ama onun dışında tıpkısının aynısı.
Ha, ah, Cavidan. Sen pantolon giyiyorsun.
Evet. Ay niye şaşırdınız? Hmm.
İrfan'ın pantolon giyen kadınlar hakkında ne düşündüğünü bildiğim için değil şaşırmak, ben şok oldum ya.
Öyle mi? Ay, ne düşünüyorsun İrfancığım?
Ben?
Evet. İrfan pantolonu yalnızca erkeklerin giymesi gerektiğini düşünür. Öyle değil mi İrfan?
Evet efendim. Ben pantolonu yalnızca erkeklerin giymesi gerektiğini düşünürüm.
Yani kadınlar pantolon giymemeli mi?
Giymemeli.
Ay, niye?
Niye? Beyefendi neden kadınlar pantolon giymemeli?
Hayret bir şey, soruya bak ya. Sen hiç Rahşan Hanım'ı pantolon giyerken gördün mü?
Aman efendim ne münasebet. Ben Bülent Bey'in evine hayatımda gitmedim.
Evin dışında.
Ha canım kadının evi var. Ne diye sokakta pantolon giysin?
Ay evet, hem Tansu Hanım pantolon giyiyor ve ona çok yakışıyor.
Katılıyorum.
Katılmaman lazım.
Ha katılmıyorum.
Neye?
Ne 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 ne, ne bileyim ben ne.
Kimse kıpırdamasın. Hmm. Ah, ah, bir börek kokusu alıyorum hem de kıymalı. Öyle değil mi Sevinç Hanım?
Evet, akşam yemeği için yapmıştım.
Ay bir dilim almazsam bir taraflarım şişer vallahi. Hayatta en çok sevdiğim iki şey vardır Sevinç Hanım. Börek ve kıyma. Hele ikisi bir arada olunca sabaha kadar yerim. Ay.
E, yalnız... E...
Ay hem yerim yerim bir gram almam, bir gram oynamaz tartı. Nasıl oluyor da oluyor anlamış değilim ama işte vermiyorum.
Ah, o kadar çok konuşuyor ki. Nasıl nefes alıyor şaşıyorum.
Ama İrfan kabahat sende. Sen kadının her söylediğine kafa sallayıp katılıyorsun. Senin derdin bu. Sen fazla katılımcısın.
Size katılıyorum.
Bak yine yaptın, gördün mü?
Ne yapayım beyefendi, elimde değil. Ben çok dürüst bir insanım. İçimde zerre kadar kötülük yok. İhsan Bey ne olacak benim bu halim?
İrfan, dünyanın en iyi kalpli insanının bile içinde sert bir taraf vardır. Benim bile. Senin bütün yapman gereken kadına evini terk etmesini söylemek.
Yapamam.
Ben olsam yapardım.
Yapar mısınız? Çok teşekkürler beyefendi, sağ olun.
Ama bir dakika, kolay gelsin.
Size nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum.
Hayır, yanlış anladın.
Sizin sayenizde ben kanepeden kurtulup ikiz yatağıma kavuşacağım.
Vallahi yanlış anladın.
Gerçi bu kadar çok gelip gidemeyeceğim size ama olsun.
Tamam. Tamam. Ben hemen hallediyorum meseleyi.
Aman aman sakın kızın kalbini kırmadan. Yavaş yavaş incitmeyin ne olur.